JAPONYA'DA bir depremde kurtarma ekibi genç bir kadının bulunduğu bir enkaza ulaşır. Yıkıntıların arasında kadının cesedini bulurlar. Kadının enkaz altındaki pozisyonu biraz ilginçtir. Sanki deprem anında ellerinde bir şey tutarak iş yaparken hani dizlerinin üzerine çökmüş haldedir. Ev sanki tam da bu esnada üzerine yıkılmış gibidir. Kurtarma ekibinin lideri yine de canlı olma ümidiyle kadına ulaşmaya çalışır. Maalesef kadın çoktan ölmüştür. Ekip oradan başka bir enkaza hareket etmek üzere iken tesadüfen ekip lideri açtığı delikten içeriye kadının cesedinin altına doğru bakar ve heyecanla seslenir. Bir çocuk, bir çocuk var der. Ekip uzun bir çalışmadan sonra çiçekli bir battaniye içinde ölü kadının cesedinin altında üç aylık olduğu daha sonradan anlaşılan bir çocuk bulurlar. Kadın son bir hamle ile çocuğunu kurtarmak için bedenini ona siper etmiştir. Ekip bebeğe ulaştığında o hala uyumaktadır. Doktor çabucak gelir ve çocuğu muayene eder. Battaniyeyi açtığında içinde bir cep telefonu bulurlar. Ekranda yazılı bir mesaj vardır. Mesajda aynen şunlar yazıyordur. Eğer kurtarıldıysan seni ne kadar çok sevdiğimi hatırla. Eğer kurtarıldıysan seni ne kadar çok sevdiğimi hatırla. Çünkü en çok anneler sever.